Bir kız tanımıştım yıllar önceden. Gülünce gözünün içi gülerdi. O kadar tatlıydı, o kadar masum, gözünde süzülen yaşı gülerdi. Ne desem az gelir, az gelir sözler. Görünce tutmazdı, titrerdi dizler. Aklımı başımdan alırdı gözler. Simsiyah uzanmış kaşı gülerdi. Her zaman kalbimin bir yerindeydi. Çıkaramazdım ki. Çok derindeydi. İçimde bir umut, hayalimdeydi. Gizlice kurduğum düşü gülerdi. Bir şeyler söylemek isterdim ona. Nereden bulacaktım cesaret buna? Yıllardır içimde dert kaldı bana. Ağustos'u yakar, kışı gülerdi. Yanlış anlamasın kimseler beni. Hayali yanımda yoktur bedeni. Bilsin istemiştim, buydu nedeni. Kızarak atsa da taşı gülerdi. Diye bir şiirim. Sanırım hepinize tercüman olduğumu düşünüyorum. Ama bu benim için bir şiir. Lütfen kimse de yanlış anlamasın. Böyle değişik şiirlerim olacak. Beğeniyorsanız lütfen yorum yapmayı esirgemeyin. Devamını sizlerle paylaşmaktan mutlu olurum.